E, tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de e, salgın halinde olan e, koronavirüs tehdidine karşı Cumhurbaşkanımız e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın e, başlatmış olduğu Biz Bize Yeteriz Türkiye kampanyasına e, destek amacıyla e, Boyabat'ın Gündüzlü mevkindeki e, Günpınar köyündeki iki vatandaşımız kalk, e, yaşları ileri olduğu için köy imamlarımızla birlikte Boyabat Ziraat Bankası şubesine gelerekten e, Ramazan Külcü bin beş yüz lira, Mecit Külcü de bin lira katkıda bulunmak için şu anda bankanın önündeler. Kendilerini şu an, e, yaklaşalım. Evet, e, sizler bu kampanyaya destek olmak için e, ta kırk kilometrelik uzaktan geldiniz.
Evet.
E, yaşlarınızda e, sokağa çıkma yasağına uygun olmadığı için köy imamlarıyla birlikte nezaretinde geldiniz.
Evet.
Bu yardımı nereden aklınıza geldi? Bize biraz açıklama yapar mısınız?
Televizyonda Cumhurbaşkanımız Biz Bize Yeteriz kampanyasına eşi duyduk. Allah razı olsun Cumhurbaşkanımızdan, İçişleri Bakanı'ndan, Sağlık Bakanı'ndan, tüm personelden razı olsun. Onu duyduk. Benim emekliliğim yok. Yaşlılık ayrı alıyorum. Biriktirdiğim parayı buraya
Evet, ben de onu soracaktım. Siz de cevap verdiniz. Yani
canım ısınarak buraya verdim. Ben parayı ne yapacağım devlet olmadıktan sonra?
evet, emekliliğim yok. Ya, e, yaşlılık maaşı alıyorum diyorsun.
Evet.
Buradan biriktirdiğim parayı da devletime bağışlıyorum diyorsunuz.
Evet. Biriktirdiğim parayı buraya bağışlayalım.
Evet, e, Ramazan Külcü böyle diyor. E, şimdi Mecit Külcü var yine aynı e, köyden.
Evet efendim, Biz Bize Yeter kampanyasına Cumhurbaşkanımın sesine uyarak devletime Allah razı olsun.
Siz
Bizim başka devletimiz yok ki. Bu devletten başka. Biz nereye gideriz? El, başka devletimiz yok. Cumhurbaşkanımın kampanyasına uymak için İçişleri Bakanımızın vasıtasıyla bütün Sağlık Bakanımıza, devletimize yardım etmek için ben emekli bir adamım. Ben parayı ne yapacağım? Benim bundan sonra devletime yardım etmekte başka hangi devlete yardım edeceğim? Buyur.
İşlem neydi?
Mecit Külcü.
Cumhurbaşkanımızı kampanyasına, Biz Bize Yeteriz kampanyasına bağışta bulunmak için Günpınar Köyü'nden buraya geldik.
Cumhurbaşkanı'nın kampanyasına katılıyor. Biz Bize Yeter kampanyasına katılıyor.
kırk kilometre yoldan.
Cep telefonu numaran kaç?
sıfır beş yüz otuz yedi dört yüz otuz dört yüz otuz dört.
Beş yüz kırk bir dört yüz kırk sekiz yetmiş bir sıfır sekiz.
Balkondan emekliyim. otuz beş nüfusum var. Hepsi İstanbul'da, ben köyde oturuyorum yalnız başıma.
Şu an biraz önce e, parayı yatırmanın heyecanı vardı. Onu gerçekleştirdiniz. Ne hissediyorsunuz şu anda? Parayı yatırdınız.
Ne hissediyoruz? Hiçbir hissetmiyoruz.
Çok çok sevinçliyim. Bu yardımı yaptığım için çok sevinçliyim.
Devletimizin her zaman yanındayız. Çok sevinçliyim. Devletime bir yardım kattıdan dolayı bütün devletime teşekkür ederim. Bize hiç, bizim devletimiz kadar hiç bize böyle bir devlette var mı böyle bizim devletimiz gibi temiz devlet?
Yeter kucadım, sohbetleri dinledim. Cumhurbaşkanımızın şeylerine göre dedim az çok ne varsa ben de vereceğim dedim.
Ne kadar para?
altı yüz lira ama.
altı yüz lira destek olacağım diyorsunuz.
altı yüz liramı devletimizin kampanyasına yatıracağım. Maaşımdan aldım. Yaşlılık maaşımdan aldığım para. Allah devletimize zaval vermesin. Devletimiz olmayınca biz olmayız. Çok mutluyum.